Merhaba çocuklar. Bu dersimizde beşinci sınıflarla ilgili iki tane yeni nesil soru çözeceğiz. Bu sorularımız kesirler konusuyla ilgili çocuklar. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Bir alışveriş merkezi alışveriş yapan müşterilerine içlerinde üç farklı indirim kuponunun bulunduğu zarflardan birisini seçtirerek zarfta çıkan kupon değeri kadar indirim uyguluyor. Her gün yeniden düzenlenen zarfların üç bölü sekizinde beş T L değerinde, bir bölü ikisinde elli T L değerinde ve kalan zarflarda da iki yüz elli T L değerinde indirim kuponu bulunmaktadır. Aşağıdaki görselde bu alışveriş merkezinde açılan altı zarf verilmiştir. Açılan altı zarf ile içinde iki yüz elli T L değerinde indirim kuponu bulunan zarf kalmadığına göre kalan zarflardan kaç tanesinin içinde elli T L değerinde indirim kuponu vardır demiş. Bu sorunun çözümü çocuklar bakın şurada. Burayı anlarsanız çözüme çok yaklaşırsınız. Ne diyor burada? Açılan zarflar ile iki yüz, içinde iki yüz elli T L değerinde indirim kuponu bulunan zarf kalmadığına göre. Yani bu zarfların tamamında sadece bakın üç tane iki yüz elli T L'lik indirim kuponu varmış. Başka da yok. Diğer zarflar açılmamış. Sadece altı tanesini açmışlar. iki yüz elli T L'lik kuponlar kalmamış diğer zarfların içerisinde. Biz buradan şunu anlıyoruz. Demek ki tüm indirim zarflarının içerisinde üç tane iki yüz elli T L'lik indirim kuponu var. Peki bu üç tane iki yüz elli T L'lik indirim kuponu tüm indirim kuponlarının içerisinde kaçta kaçı? Onu da hemen buradan bulacağız çocuklar. Bakın üç bölü sekizi beş T L'lerden, bir bölü ikisi elli T L'lerden oluşuyor. Kalan zarflarda iki yüz elli T L'lik indirim kuponu. Biz beş T L'liklerle üç bölü sekiz, elli T L'likler bir bölü ikisi toplar tamamından çıkarırsak kaçta kaçının iki yüz elli T L'lik indirim kuponu olduğunu buluruz. Hemen bunları bir toplayalım. Bunun paydasını dört ile genişletelim. üç bölü sekiz artı dört kere bir dört, dört kere iki sekiz. Paydalar eşitlendikten sonra üç, dört daha yedi paya yazıyoruz. Paydamız sekiz. İşte yedi bölü sekizi çocuklar beşlik ve ellilik kuponlar. Tamamı bu zarfların, bakın paydamız sekiz. Tamamı sekizde sekizidir. sekizde yedisini çıkarırsak bir bölü sekiz kalır. İşte bu bir bölü sekizi iki yüz elli T L'lik kuponlar. Yani tüm zarfların içerisinde sekizde biri iki yüz elli T L'lik kuponlar. Peki kaç tane? Tamamı açılmış bakın iki yüz elli T L'lik, başka da kalmamış. üç tane. sekizde biri üç tane ise bu toplam zarfların sayısı kaç olur? sekizde biri üç. O zaman ne yapıyorduk çocuklar? sekizde biri üç ise bir birimi üç. sekiz birim olduğuna göre sekiz ile üçü çarpıyorduk, yirmi dört tane. İşte çocuklar yirmi dört tane indirim kuponu zarfı varmış. yirmi dört tane. Bize ne soruyor? Diyor ki kalan zarflardan kaç tanesinin içinde elli T L değerinde indirim kuponu vardır? Peki elli T L'lik indirim kuponları tüm zarfların kaçta kaçı? bir bölü ikisi. Yani yarısı. yirmi dört tane zarfın yarısı ikiye bölünerek bulunur, on ikidir. on iki tane çocuklar elli T L'lik indirim kuponu varmış bu zarfların içerisinde. Peki kalan zarfların içerisinde kaç tane elli T L'lik indirim kuponu var? Bakın bir tanesi açılmış. Geriye kalanların içerisinde de on ikiden açılan bir taneyi çıkarırsak on bir tane indirim kuponu vardır kalan zarfların içerisinde diyoruz. Cevabımız da B oluyor çocuklar. İkinci sorumuz, aşağıdaki görselde Ahmet'in proje ödevi için oluşturduğu rakamlar ve bu rakamlar ile oluşturulmuş sayı ve birim kesir örnekleri verilmiştir. Ahmet'in oluşturduğu sayı sistemine göre bir işlem vermiş, toplama işlemi gördüğünüz gibi. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi çocuklar bu tür soruları çözmek için öncelikle şu verilen şekli çok iyi anlamalıyız. Ne anlama gelir, ne düşünmüş, ne ifade etmiş onları iyi anlamalıyız. Bakın bir daire yapmış birinci şeklimizde. İçerisine küçük daireler, dışarısına da büyük daireler yapmış. Yani e, içeridekilerden daha büyük daireler yapmış. Hiçbirini boyamadığında altına sıfır yazmış. Yani bu şekil sıfır ifade ediyor demiş. Dışındaki daireyi boyadığında bir tane boyadığı için bir, iki tane boyarsa iki. Bu şekilde birlikleri dıştaki dairelerle oluşturmuş. Dokuzunu da boyayınca bakın dıştaki dairelerin dokuzu oluşturmuş. ona geldiğinde çocuklar İçteki dairelerden bir tane boyamış. Dıştaki dairelerden boyamadığı için birler basamağına sıfır yazmış. Yani içteki dairelerle onlukları ifade etmiş. on ikide daha iyi anlayacaksınız. Şimdi içten bir daire boyadığında bir onluk, dıştaki iki tane dairede iki tane birlik, bir onluk, iki birlik, on iki. yetmiş dörtte yine içeriden yedi tane daire, dışarıdan da dört tane daire boyayarak yedi onluk, dört birlik oluşturmuş. Birim kesirleri de çocuklar, payı bir olan kesirlere birim kesir diyoruz biliyorsunuz. Birim kesirleri de bir karenin içerisinde bu sayıları oluşturduğu şekli karenin içerisine yapıp zemini de bakın griye boyamış. O şekilde ifade etmiş. Bunu da anlayalım nasıl yaptığını. Birim kesrin paydasını bakın iki tane dıştaki daireyi boyayarak iki yazmış. Yani birliklerden yine aynı şekilde mantık yine aynı. İkinci şeklimizde otuz altıyı oluştururken içeride üç onluk boyamış. üç tane içeriden daire boyamış. Dışarıdan da altı tane boyayarak birlikleri ifade etmiş. otuz altıyı bu şekilde oluşturmuş. Bu da birim kesri oluşturma şekli. Şimdi bakalım bizim toplama işlemimizde hangi kesirler var? Şimdi çocuklar ilk şeklimize baktığımızda kesir olduğunu görüyoruz. Zaten birim kesir olduğunu. Karenin içerisinde çünkü bu daireler. dört tane birlik boyamış. Yani bu şekil bir bölü dördü ifade etmekte. İkinci şeklimiz beş tane birlik boyamış. Paydamız beş, bir bölü beş kesri. Üçüncü şeklimizde ise bakın dıştan hiç daire boyamamış, birlik boyamamış. İçten iki tane onluk boyamış. Yani iki daire boyayarak onluk. Yani bir bölü yirmi kesrini ifade etmiş. Bize bunların toplamını soruyor. bir bölü dört artı bir bölü beş artı bir bölü yirmiyi toplarsak işlemin sonucunu bulmuş oluruz. Paydalarını eşitleyelim hemen. yirmide eşitlenir bunlar. dördü beş ile genişletirsem yirmi, beşi dört ile genişletirsem yirmi olur. beş kere bir beş, beş kere dört yirmi artı dört kere bir dört, dört kere beş yirmi artı bir bölü yirmi. Paydalar eşitlendikten sonra paylarımızı topluyoruz. beş dört daha dokuz, bir daha on bölü yirmi. Şimdi çocuklar on bölü yirmiyi sadeleştirip onu ona böl bir, yirmiyi ona böl iki. İkisi de ona bölünür. bir bölü iki olarak ifade edebiliriz değil mi? İşte bu bir bölü iki hangi seçenekte var? Örnekte de vermişti. Bakın bir bölü ikinin ifadesini A seçeneğinde aynısı var. Yani bir bölü iki çıkar bunların sonucu ifadesi de A seçeneğidir. Bu sorunun cevabı da buydu çocuklar. Dediğim gibi bu sorularda verilen şekilleri çok iyi anlarsanız çözümü çok basit. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.